Bitince beni çağırıyor.
Bak hele olmuş mu?
Olmuş mu? Arkadaşlarla bakalım biz birlikte. Evet, olmuş.
Çok, çok hafif sanki var gibi de.
Hı?
Çok hafif şurada biraz boşluk var da silikonla alır gibi sanki. Hafif alsam iki. Şu işlerini biraz daha az. Bu malzemenin şuradaki tuşları, şeyleri, tuşları diyorum, vidalı bir kesim yapmak gerekiyor. Ondan dolayı da oturtması biraz milimetrik ayar istiyor.
Kemal Bey'le uğraşacağım diye patatesleri de yaktım bu arada ocakta. Şunlara bak. Eski buzdolabını çıkarttık. Yeni buzdolabını girdireceğiz Kemal'le. Kemal şimdi oraya ne yapıyorsun?
Burayı açmışken gider.
Su gider yeri açacağım.
Lavabo giderini de yerini açtım arka taraftan banyo ile birleştirmek için.
Karanlık gözükmüyor ki.
En azından dolap çıkmışken onu da halledelim diye ya. Yoksa çok zor olacaktı bizim için.
Evet, şu an karavan yapımındayız. Dur. Hadi destek atayım ben sana hadi. Böyle yapma bak, sağa doğru. Sağa doğru. Şampuan yapak diyordum da olmadı.
Dilek.
Paketli Nescafe.
Dilek.
Sütlü köpüklü. Çok güzel olmuş. Aşkım sen elinden geliyor her şey.
Kaç tane?
Bir paket. Şunu ver hele onu tanıtayım. Neydi bunun adı?
Arka.
<laughs> Aklıma şey geldi.
Ne bileyim.
Bunu nereden aldın?
Bim'den aldım.
Ne kadar aldın?
yüz kırk biraz kessin yapanın. <laughs> Öyle mi Dilek?
<laughs> Evet, buraya takıyor.
<laughs>
Sonra hani nerede sensörü?
Çok akıllılar da çalışmıyor, biraz deliler de çalışıyor. <laughs>
Sen çok akıllısın ya.
Kapattın şimdi. Ona basacağım, tamam. Sensörü de açacağım.
Sensör açık.
Bakayım. Sensörünü kapatmışlar Dilek.
Oh. <laughs>
Şarj, şarjım bitmiş, şarjım.
Aa, ne yapıyor kafam?
Şarj, şarjım bitmiş.
Neyse kapatayım da. Allah Allah, bakar mısın? Şu an açılıyor. Nasıl şarj bitiyor?
Sensör.
Ne yaptın ya?
Ne yapayım ya? Sen ne yaptın?
Deneyelim, oldu mu? Aa, olmuş. Çok güzel.
<laughs> Deneyelim oldu. <laughs> Şu kaynağın kenarını biraz dışarı taşırmışız.
Neresi?
Şura, tam şura. O kaynağı içeri alırsak olacak galiba ya. Köşesi şura. Kaynağı dışarıdan aldık. Bir daha kaynak yapacağız oraya. Aynen, ora şase yaptırıyor.